Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda milli parklar konusuna değinmiş olacağız. Birçok kişinin merak ettiği ve karıştırdığı önemli konuyu bir başlık altında tek videoda sizlere yayınlamış olacağım. İnşallah buradan soru çıkar ve sizler de kolay bir şekilde yapmış olursunuz. Daha öncesinde birçok kez milli parklarla ilgili soru çıkmıştı. Tekrardan karşımıza çıkabilir. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Evet, lütfen yeni açmış olduğumuz bu kanala destek amaçlı videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm yapacağımız diğer çalışmalardan, güncel bilgilerden, coğrafya, tarih, vatandaşlık denemelerinden de haberdar olmayı ihmal etmeyiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur arkadaşlarım. Evet, milli parklar konusuna değineceğiz şimdi. Ben Tarım ve Orman Bakanlığı'nın resmi internet hesabı üzerindeki resmi yazıyı, tabloyu sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Toplamda 48 adet milli parkımızın olduğunu unutmayınız sevgili dostlarım. Tabi bizlerin burada bilmesi gereken özellikle ilk milli parklar ve son milli parklar olmuş olacaktır. Aradaki diğer milli parkları sizler zaten açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tabloyu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala, bizlerin burada daha öncesinde karşımıza çıkan KPSS'de soru niteliği taşımış olan Yozgat Çamlığı Milli Parkı'nı Yozgat'ta olduğunu, 1958 yılında ilk milli park olduğunu unutmamamızda oldukça büyük fayda var. İkincisini de bilelim. Karatepe Aslantaş Milli Parkı yine 1958 yılında Osmaniye ilinde Milli Park ilan edilmiştir, bilginize. Onun haricinde diğer kısımların hepsini açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tablo niteliğinde sizler incelemiş olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Pekala, son 4 önemli milli parkımızı da bilelim. Burada Botan Vadisi Milli Parkı'nın Siirt'te olduğunu, Hakkari Cilosat Dağları'nın yine Hakkari'de 2020 yılında ilan edildiğini, bunun dışında Sarıçalı Dağı Milli Parkı'nın da 2021 yılında ilan edilmiş olduğunu bilmemize fayda var. Son iki, yani 47 ve 48. Milli Parkımızda geçen ay zaten yayınlanmış oldu. Soru niteliği taşıyabilir, karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Derebucak Çamlık Mağaraları Milli Parkı Konya'da ilan edildi. 07.06.2022 tarihinde sondan ikinci Milli Parkımızdır, bilginize. Son ilan edilen Milli Park ise Abant Gölü Milli Parkı'dır. Bu da 10.06.2022 tarihinde. Yani Derebucak Çamlık Mağaraları Milli Parkı'ndan 3 gün sonrasında ilan edilmiş oldu. Bunları da bilmemizde fayda vardır. Ben ikisinden birinin çıkabileceğini düşünüyorum. Biri KPSS lisans, ön lisans veya orta öğretimde çıkabilir. Diğerinde de yine farklı bir milli parkı ele almış olabilirler. O yüzden Konya'daki Derebucak Çamlık Mağaraları Milli Parkı'nı ve bunun dışında en sonki milli parkımız olan Bolu Abant Gölü Milli Parkı'nda bilmemizde oldukça büyük bir fayda var arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur.
Ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlarım. Ben önemli güncel bilgileri oldukça seri halinde zaten sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Bu gibi önemli başlıkları, soru niteliği taşıyan bu konu başlıklarını da ayrı bir şekilde ayrı videolarda bu şekilde ele almaya gayret göstermiş olacağım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan ücretsiz bir şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.